Siz saraydan mı kaçtınız? Sen kaçırdın değil mi bunları saraydan? He? Bir de sorarım. Tutkun nerede?
Sarayda. Ama keyfi pek yerinde, merak etmeyesin. Sanırsın küne olmak için doğmuş.
Sen Tutkun'u sarayda bir başına mı bıraktın? Sizin kaçtığınızı öğrenirlerse öldürürler onu. Buraya basıp bizi de öldürürler.
Onu bizi Göksaray'a köle bırakmadan önce düşünecektin. Nasıl? Yakışmış mı gök tamgası?
Sen boynunda gök tamgası taşıyabilirsin Akkız. Ama hala benim uyruğumsun. Akkız, öfkeni anlarım. Gönül komanı anlarım. Ama baş kaldırmanı anlamam.
Baş kaldırdığım için mi dağın onurunu düşünürüm?
Dağın onuru.
Göğün hain bildiği, bacın Tılsım Bikem'le, baban Toygar Hanım'ın onuru. Bu tamgayı tanır mısın?
Bu babamın tamgasına benzer. Dağ tamgasına benzer.
Tılsım Bikem'ize boz bir güvercinle gelmiş.
Biz güvercin kullanmayız ki. Biz şahin kullanırız.
Başka biri yollamış bu bitiği.
Gökten biri Tılsım bikemizle Toygar Hanımıza oyun kurdu.
Senin eline nereden geçti bu bitik? Biri var değil mi? Sarayda bize yardım eden biri var. Güçlü biri. Kim o Akkız? Beni sorguda kurtarıp size yalan söyleten kim? Bu bitikleri sana veren kim?
Toygar Hanımızın tamgasını bana ver. Bunun sahte olduğunu kanıtlayayım.
Veremem. Babamın tamgasını kılıcıyla birlikte kurganına gömdük. Göğün burayı basması yakındır. Gidip kurgan mı açacaksın? İzin vermiyorum.
Gökler gelmeden dönerim. Yaman, Sırma, siz yine de burada kalıp obayı koruyun. Ya beni öldür ya da dağın onurunu kurtarmama izin ver.
Tilbe, sen de burada kal. Künata, biz kurganı açmadan önce ayini başla. Atamın ruhundan izin iste.
Olmaz öyle şey. İzin mizin istemem. Ataların ruhu rahatsız edilmez. Kazamazsınız.
Atalarımız için kazarız. Toygar Hanımızla Tılsım Bikemizin onuru için. Rahat uyumaları mı önemli, onuruyla uyumaları mı?
Kazma kürek getirin. Tilbe, atım hazırlansın.